Evet, mezoterapi nedir? Nasıl uygulanır? Mezoterapi deri altına çok ince iğnelerle vitamin, mineral, amino asit, enzim ve diğer aktif bileşenlerin enjeksiyon yoluyla cildin mezo yani orta tabakasına uygulanması yöntemidir. Peki mezoterapi nasıl uygulanır? Önce uygulama yapılacak bölge temizlenir ve dezenfekte edilir. İşlem öncesinde genellikle lokal anestezik krem kullanılabilir. İşlem sırasında uygulanacak ürün işlem öncesinde hazırlanır. Hazırlanan karışım ince ve kısa iğnelerle veya özel iğnesiz mikropor aletiyle cildin orta tabakalarına yani mezoderme uygulanır. İşte bu işlem mezoterapidir. Uygulama genellikle 15-30 dakika sürer ve seanslar şeklinde yapılır. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videonun uzun şeklini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.